Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Şu kadara gördüm, bu kadara mal ettim serimizin 6. bölümüne hoş geldiniz. Diğer bölümleri izlemek için buraya tıklayabilirsiniz. Aslında bu video şu kadara gördüm, bu kadara mal ettimin yanında aynı zamanda bir atma dönüştür videosu olacak yine aynı tulumda olduğu gibi. Çünkü annemin artık hiç takmadığı ve gerçekten modeli iğrenç bir çantası vardı, sarı. Ben onu hiç beğenmiyordum. Daha sonra Zara'da bir bel çantası gördüm. Biliyorsunuz ki bel çantalı bu ara aşırı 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 moda. Onun için ben de bir bel çantası yapmayı planlıyordum. Ve böyle Zara'da da sarı sarı görünce annemin o çantası aklıma geldi ve onu bir dönüştüreyim dedim. Ve sonuç bu şekilde oldu. Bence şu kadar gördüm, bu kadar mal ettiğim serim boyunca en az benzeyen parçam bu oldu benim. Ama yine de kullanışlı oldu yani. En azından bel çantasının nasıl yapıldığını göstermiş oldum. Ben şöyle kemer de ekledim. Bazı bel çantalarına kemer eklemiyorlar. Direkt kendi kemerinizle beraber kullanıyorsunuz. Ama zaten Zara'da gördüğümde de kemer vardı ve ben de çantanın kulplarından kemer yaptım. Eskide bir tane kemer tokamı kullandım. Şimdi bu bana ne kadara mal oldu? Normalde bu maliyetsiz. Yani ben tamamen evde olan malzemelerle yaptım. Ama sadece altın renk bir düğmem yoktu ve dışarıda aradığımda da bulamadım zaten. Onun yerine oje ile evdeki bir düğmeye boyadım. Yani 2 TL'ye denk gelmiş oldu aslında ojeyi aldığım için. Yani zaten böyle başlığa 100 TL'lik çantayı 0 TL'ye mal ettim yazmak bana çok saçma geldiği için oje masrafını koyuyorum sadece. Geri dönüşüm olduğu için deridir, işte düğmedir veya kemerin tokasıdır, bunları eklemiyoruz. Çünkü onlar geri dönüşüm oluyor. Yani böyle çok kullanışlı, yanınıza çok fazla şey almadığınız zaman böyle kocaman çantalar taşımak zorunda kalmayacağınız bir çanta oldu. Şimdi isterseniz bu bel çantasını nasıl yaptığıma geçebiliriz. Ama ondan öncesinde size bir şey söylemek istiyorum. Son zamanlarda video izlenmelerim gerçekten çok kötü. Hatta YouTube geneline baktığımda herkesinki çok kötü. Onun için ben de videolarımı haftada 2 değil de 1 yüklemeye karar verdim. Hem dikiş videoları çok fazla uğraştırıyor. Yapması ayrı uğraştırıyor, montajlaması çok ayrı uğraştırıyor. Yani bu kadar emek ve zaman harcadığım halde hiç izlenme gelmeyince gerçekten moralim bozuluyor. Bunun için videolarımı haftada bir yüklemeye karar verdim. İzlenmelerim tekrar eskisi gibi olduğunda haftada 2 yüklemeye devam etmeyi düşünüyorum. Yani sanırım şu an herkes tatilde ve telefonla YouTube'la çok fazla uğraşmıyorlar. Sebebinin bu olduğunu düşünüyorum ki herkesin izlenmeleri düşmüş. Ve söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım bana kızmazsınız. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Gördüğünüz gibi geri dönüşüm için eski kullanılmayan bir çanta kullanacağım. Siz tabii ki burada direkt deri kumaş da kullanabilirsiniz. Öncelikle işe çantamın kulplarını sökmekle başlıyorum. Dikiş olduğu için burada maalesef bu izler kalacak. Çünkü deri dikilirken deliniyor ve tekrar düzelmiyor normal kumaşlarda olduğu gibi. Kulplarımı söktükten sonra bu yanlardaki dikiş yerlerini kesiyorum. Eğer daha kısıtlı bir alanınız varsa burayı sökerseniz daha iyi olur. Benim çok fazla kumaşa ihtiyacım olmadığı için direkt kestim. Bu şekilde düz ve tek kat bir kumaş elde ettim. Şimdi bir dikdörtgen çiziyorum. Burada çantanızı hangi boyda istiyorsanız onun 3 katının 1-2 santim kısasını dikdörtgenin uzun kenarı. Çantayı hangi eninde istiyorsanız da o ölçüyü kısa kenar olarak kullanmamız gerekiyor. Derinliğimiz 1 santim olacak. Benim ölçülerim yaklaşık 40 santime 20 santim oldu. Zaten Zara'daki ölçüler de bu şekildeydi. Kestikten sonra bu şekilde katlayarak çanta haline getireceğiz. Zara'nın modeline bakarak ucundaki üçgenliği göz kararı ne kadar bir derinlikte olduğunu ayarlayıp çiziyorum. Ve kesiyorum. Simetrik olması için ucunu ikiye katlayıp kestim. Çantamız bu şekilde görünecek ama gördüğünüz gibi benim derim çok yumuşak. Bu yüzden ben iki kat yapacağım. Çantamın diğer yüzüne de aynı kalıbı çiziyorum. Ve kesiyorum. Şimdi bunları üst üste yerleştiriyorum. Kapak kısmını açtığımızda alt tarafı dışarı bakacağı için iç kısmını da deriden yapacağım. Yani kapağı açtığımızda da deri görüntüsü oluşacak. Çantamın kapağının katlanma yerine karar veriyorum ve iğne ile kenarından işaretliyorum. Daha sonra bu uç kısımlarını tutturuyorum. Deri kullandığım için ve iğne çok fazla iz bıraktığı için iğne yerine mandal kullanmaya çalıştım ben bu proje boyunca. Çünkü iğnenin deride izi kalıyor. Gösterdiğim yerlerden dikeceğim. Kat yeri olarak işaretlediğim noktalar arasını ve alttaki düz kısmı dikeceğim. Dikmek için ben deri dikme ayağı kullanıyorum. Bu ayak benim makinemin aksesuarları arasında vardı. Ortasında bir tane silindir var ve bunun sayesinde derinin kaymasını sağlıyor. Yani makineye yapışıp kalmıyor. Eğer bu ayaktan sizde yoksa ve almak isterseniz linkini açıklamalar kısmına eklerim eğer bulabilirsem. Ayrıca dikerken makinemde olan bir dikişi kullanıyorum. Bu böyle 3 sıralı bir dikiş. Normal düz dikiş yaptığımızda bir tane ip sarıyorsa bu 3 tane ip sarıyor ve dikiş kendini belli ediyor. Bu benim makinemde 01 numaralı dikiş ve makinemde Singer Starlet 6699. Direkt düz dikiş kullandığımızda çok fazla belli olmuyor. Onun için bu dikişi kullanıyorum. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor.
Şimdi yine katladığım yeri işaretliyorum. Arka kısmına kemer köprüsü yapacağım. Katlanma noktasının 1-2 tık altına yerleştireceğim. Bu şekilde daha düzgün duracak çantam. Yani üst tarafta kalacak. Tam olarak ortalamayacağız kemer köprüsünü. Köprülerim için çantamın bir kulbunu kullanacağım. Bu şekilde simetrik iki tane parça kesiyorum. En kalın kemerime bile olacak şekilde ayarladım ki istediğim kemerle kullanabilmek için. Ve köprülerimi yerleştirip iğneliyorum. Bunu çantayı birleştirmeden önce yapmamız önemli. Çünkü birleştirirsek eğer bu kısma makine girmez ve elimizde de diktiğimizde çok fazla düzgün durmaz. Bir üstünden bir altından düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi düğmemi yapacağım. Söylediğim gibi altın ve düz bir düğme bulamadığım için eski bir kıyafetten çıkarıp dikiş kutuma koyduğum bir düğmeyi ojeyle boyuyorum. Ojemin markası Gabrini. Açıkçası oje markalarından çok fazla anlamıyorum ama 2 liraya almıştım. Yani gayet uygun ve sanırım kalitesiz bir oje. Numarası da 71 bu arada. Ve çantamın üzerinde düğmeyi istediğim yere işaretliyorum. Ve tersine çevirip işaretlediğim yeri ölçüyorum. İğneyi çıkarıp ölçüme 2 santim ekleyerek kalemle işaretliyorum. Düğmemi o noktaya koyup kenarlarından çiziyorum. Görünmesi için tükenmez kalem kullandım. Zaten onun için kapağın alt kısmına işaret koyuyorum. Yani düzgünce kesemezsem veya yanlış bir yer çizersem alt kısımda görünsün diye. Ama öyle bir şey gelmedi başıma. Daha sonra daha ufak bir düğme alıp hemen altına birazcık birbirlerinin üzerine denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve onun da kenarlarından çiziyorum. Çizdiğim yerlerden dikkatlice kesiyorum. Düğmeyi bu şekilde büyük delikten geçirip kapağı yukarı doğru çektiğimizde alt kısmı oturuyor ve çantamız kapanmış oluyor. Zara da bu teknikle yapmış zaten. İki kat olduğu için orta kısmı açık duruyor. Buralardan da dikeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi artık yanlarından birleştirmeye geldi sıra. Bu şekilde mandallarla kenarlarından tutturuyorum. Buralardan yine 01 numaralı dikişimle dikiyorum. Diktikten sonra böyle çanta haline almış oldu. Şimdi kapağı kapatıp düğme yerini işaretliyorum. Yeri ufak yuvarlağın olduğu kısımdan işaretlemek burada önemli. İşaretlediğim kısma düğmemi dikiyorum.
Ve böylece çantamız aslında hazır. Şimdi kemere geldi sıra. Kemer için çantanın diğer ve tüm kulbunu kullanacağım. Ama kalınlığı her yerde aynı olmadığı için önce kenarlarından düzeltiyorum. Kestiğimden dolayı bir kenara açık oldu. Burayı dümdüz dikeceğim ve ucunu kapatacağım. Diktikten sonra böyle görünüyor. Eski bir kemerimin ucunu kesiyorum. Ve bu parçayı kulbumuzun ucuna takacağız. Bu ortadaki ince demirin geldiği kısmı işaretleyip sökücümle orayı yırtıyorum. Yani yarım santim falan yırttım ben. Yırttığım yere demir parçayı sokarak kemer tokasını geçiriyorum ve ucunu katlıyorum. Buradan düz dikişle dikeceğim. Şimdi bu kemerlerin ucunda olan kendi köprüleri oluyor ya, ondan yapacağım. Bir parça deriyi alıp yuvarlıyorum ve ucunu elimde dikiyorum. Ufak ve makine zor gireceği için elimde diktim. İsterseniz makineyle uğraşabilirsiniz. Diktikten sonra kemerimin ucuna geçiriyorum. Ve diğer ucuna sökücümle delikler açıyorum. Eğer kemer delme şeysiniz varsa onunla çok daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Ve kemerimizi de kemer köprülerimize geçirdikten sonra çantamız hazır oluyor. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca daha fazla çanta dikimi isterseniz yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim.